Bir dizi programlar nedeniyle bugün Ünye'de bulunan AK Parti Ordu Milletvekili Mustafa Hamarat, Saraçlı Mahallesi'nde bulunan Cerrahoğlu Ortaokulu'na ek olarak inşaat çalışmaları başlayan ortaokul, Ünye İmam Hatip Lisesi'ne ek olarak yapılan derslik ve yurt çalışmalarını yerinde inceleyerek çalışmalar hakkında bilgiler aldı.
Bugün Ünye'deki okul inşaatlarımızı geziyoruz. Biraz önce bir ortaokul inşaatı, Saraçlı'daki ortaokul inşaatımızın temel aşamasında daha.
Saraçlı.
Orada 3 milyon 700 bin liralık ihalesi yapılmış bir ortaokul kısmı.
Evet. 32.
32 derslik olacak inşallah. Burası da şu anda bulunduğumuz yerde mevcut Ünye İmam Hatip'in olduğu yer. Burada arsa, kendi arsası olduğu için başka yerde değil burada yapmayı tercih ettik. Onun için böyle bir 32 derslik yine olacak ek bina, mevcut İmam Hatip burası, burası ek bina, burası da derslik. Yanında da bir 200 kişilik öğrenci yurdu. Burası da 4300 4 milyon 300 bin liralık yatırım burada devam ediyor.
4300 milyon. Evet, 4 milyon.
Yine bu seneki yatırımda bir Anadolu Lisesi, bir Kız Meslek Lisesi, iki tane daha yatırım programa aldı.
Eklenecek. Ünye'ye inşallah.
Ünye'de inşallah onların da kısa zamanda inşaatına başlayacağız. Böylece şu anda önümüzde yarı inşaatı başlamış, başlamak üzere olan yaklaşık 25 milyonluk bir okul yatırım yapıyoruz.
İnşallah.
Amacımız hala maalesef Karadeniz'de içeriden sahile doğru göç devam ettiği için bizim hesaplamalarımıza göre, bu 200 sene önceki hesaplamalara göre her sene 400 öğrenci ilave edildiğini hesaplamıştık. Dolayısıyla her sene bir okul demek. Burada ikili eğitim devam ediyor bazı okullarımızda. Böylece bu yatırımlarla ikili eğitimi kısmen çözmüş olacağız.
İnşallah. 11 tanesi.
Peşinden gelecek ilave yatırımlarla inşallah 2-3 sene içerisinde Ünye'de ikili eğitim konusunu tamamen çözmüş olmayı planlıyoruz.